Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hatırlayacaksanız bundan birkaç gün önce bir yayın yapmıştık. Yani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na bütün hani hükümet üyeleri, efendim bütün muhalefet partileri, hatta C H P içinde bazı kesimler filan karşıyken eğer kazanırsa Ekrem İmamoğlu İstanbul'u, Türkiye'nin siyasi iklimi değişir ve bir Nisan günü biz başka bir Türkiye'ye uyanırız. Siyasi bakımdan başka bir Türkiye'ye uyanırız demiştim. Aynen öyle oldu. Hatta benim dediğimden çok daha e, ötesi oldu. E, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu kazanmakla kalmadı. Ankara'da zaten Mansur Yavaş'ın kazanacağı bekleniyordu. Fakat hani iki katı, Turgut Altınok'un neredeyse iki katı kadar e, bir farkla kazandı. Ankara'da pek görülmüş bir şey değil bu kadar büyük fark. Yani yüzde yirmi beş falan daha fazla e, oy aldı. E, bu bir dip dalgadır. Bakın, Türkiye'nin siyasi iklimi değişmekle kalmadı. Bir dip dalga Erdoğan'ı gerçekten vurdu. Ki e, balkon konuşması yine yaptı. Balkon konuşmasını bu defa etrafında kalabalıklar yoktu. E, sadece Emine Erdoğan, eşi Emine Erdoğan vardı Cumhurbaşkanı'nın ve orada bunun bir dönüm noktası olduğunu kabul etti. Erdoğan yirmi bir yirmi iki yıllık ülke yönetmesinden sonra yenilgiyi ilk kez kabul etti. iki bin on dokuzda da İstanbul'da yenilmişti fakat onu kabul etmemişti biliyorsunuz. İşte itiraz, seçim itirazları falan olup sonra çok büyük sekiz yüz bin küsur bir oy farkıyla e, kaybedince mecbur kalmıştı. Ama bu defa e, umduğumuz gibi olmadı netice dedi. Bu bir e, bitiş değil, bir, bir dönüm noktasıdır dedi. Bitiş sözünü kullanması dahi önemliydi. Tıpkı e, İmamoğlu'nun konuşmasında yurttaşlarım <laughs> diye başlaması gibi. Yani e, bakın, bu dönüm noktası Türkiye içinde bir kırılmadır. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin e, yukarıya doğru giden çizgisinin artık uca ulaştığı iki bin yirmi üç seçiminde ve düşmeye başladığının işaretidir. Bunu e, şöyle de bin dokuz yüz seksen dokuzdaki seçimlerde, yani o zaman Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin belediyeleri olduğu gibi silip süpürmesine benzetebiliriz ki bu Anavatan Partisi'nin bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde artık çöküşünün başlangıcı sayılmıştı. Şimdi burada da mı öyle olacak bilmiyoruz. Fakat bitiş değil dönüm noktasıdır diyerek bu bitiş sözcüğünü de telaffuz ederek Erdoğan aslında akıllarda pek çok soru işaretleri de bıraktı. Şimdi Erdoğan'ın artık bir değil iki rakibi var. Yani kendisini Cumhurbaşkanlığı seçiminde zorlayacak, belki de alt edecek bir değil iki rakibi var. Yani İmamoğlu değil Mansur Yavaş da var. Şimdi e, İstanbul ve Ankara, yani Türkiye'nin en büyük şehri, Türkiye'nin başkenti. Artık ikisinde de e, belediye meclislerindeki çoğunluğu da elde etmek suretiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üstünlüğü var. Zaten bu seçimin hani siyasi iklim değişti e, dememizin bir nedeni de Cumhuriyet Halk Partisi en zayıf göründüğü noktada, en zayıf göründüğü noktada e, bin dokuz yüz yetmiş yedide Ecevit'in, yani kırk yedi yıl önce Ecevit'in e, birinci parti çıkmasına, C H P'yi birinci parti çıkartması gibi Özgür Özel de kırk yedi yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti çıkardı. Evet, bu bir genel seçim değil. Fakat e, yerel seçimlerde biliyorsunuz il genel meclis seçimi oyları sanki genel oy e, gibi değerlendirilir. Buna baktığımızda e, şu anki artık herhalde sandıkların çoğu sayıldı bitti. Yüksek Seçim Kurulu kesin rakamları açıklar ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin il genel meclisi oylarında yüzde otuz yedi buçuk e, gibi bir e, puana eriştiğini, kesinleşme küsuratları ayrı ama AK Parti'nin ikinci parti olarak yüzde otuz beş buçuk civarında kaldığını da görüyoruz. Bu da işte Cumhuriyet Halk Partisi neden en zayıf göründüğü noktada dedim. Çünkü iki bin yirmi üç bozgunundan sonra biliyorsunuz hani görüntü darmadağınıktı. İşte Özgür Özel adeta hani partiyi e, kayyum e, gibi, işte e, Ekrem İmamoğlu'nun etkisinde gibi şeylerle e, yönetmeye çalıştı. E, yönettiği de görülüyor. Yani bakın Ecevit'ten sonra, yani arada Baykal yönetimi, Kılıçdaroğlu yönetimi vardır. yüzde otuz yedi küsur bir oya ulaşılabildi. Yani bu da e, bu siyasi iklimdeki değişmenin önemli bir noktasıdır. Şimdi bunun nedenlerine gelelim. <clears throat> Neden böyle oldu? Bir kere birinci neden açık arayla ekonomik kriz. Peki diyeceksiniz ki ya ekonomik kriz iki bin yirmi üçte yok muydu? Vardı. Vardı ama o zaman hala halkın, emeklilerin, emekçilerin, işsizlerin, dar gelirlilerin bir umudu vardı. Yani acaba hani e, bir zam daha gelir mi? Yani bir biraz daha iyileşir mi durumumuz? Ama asgari ücrete zaten öyle bir zam yapıldı ki e, açıklanmasıyla beraber Türk İş'in belirlediği yoksulluk sınırının altına düştü. Sonra açlık sınırının altına düştü. Ve asgari ücretin hani bu senede bir belirlenmesi usulü gelince zaten e, hani emekçi kesimlerde bir ümit kalmadı, düzelme ümidi. Emeklilere gelelim. Emekliler oyalanıp durdular. Emekliler işte bu ay yapacağız, önümüzdeki ay yapacağız, vallahi billahi seçimden sonra geliyor filan laflarıyla oyalandılar. En sonunda da Erdoğan'ın bu şeyi <clears throat> dipsiz kuyu. Yani biz maaşlara zam yapıyoruz, dipsiz kuyuya atıyoruz. E o dipsiz kuyu kazan kendisiydi. Emekliler bunu gördüler ve artık herhangi bir ümitleri kalmadığı noktada e, yanıtlarını da sandıkta verdiler. Dolayısıyla bu e, Erdoğan'ı vuran dip dalga diyoruz ya, siyasi iklimi değiştirdi. Onun birinci nedeni ekonomik kriz ve emeklilerle emekçilerin tepkisidir. İkincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni çalışma tarzı ve örgüt anlayışıdır. Yani daha genç bir kadroyla, e, hatta işte küçümseyenler oldu değil mi? Engin Altay, C H P'nin kaç Engin Altay şeyi e, C H P'nin kıdemlilerinden işte o benim çırağımdı filan diye Özgür Özel'i küçümsedi ama e, alınan sonuç ortada. Örgüte ve özellikle gençlik kollarına dayanan bir çalışma tarzı. Üçüncüsü, Erdoğan'ın e, kusura bakmasın kibri, siyasi kibri. Yani e, burada iki e, başlık altında bunu inceleyeceğim. Bir tanesi özellikle İstanbul ve Ankara'ya seçtiği adaylar. İstanbul'da Murat Kurum, Ankara'da Tevfik Altınok. Yani e, e, şeyde dün akşam Now yayınında da söyledim. Yani çok mu aradı e, bu adayları? Ha, şimdi burada karşımıza bir başka şey çıkıyor. Erdoğan boynuz kulağa geçmesin mantığıyla hareket etti. Yoksa mesela <clears throat> daha önce mesela Selçuk Bayraktar'ı damadını göstermesi konuşuluyordu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı aday göstermesi konuşuluyordu. Murat Kurum'dan daha başarılı olacaklarına ben size e, kalıbımı basarım. Yani Murat Kurum gerçekten bir fiyaskoya dönüştü. Çünkü siyasetçi kumaşı yoktu. Kendi kabahati değil. Siyasetçi kumaşı yoktu ki. Yani sonunda şey noktasına geldi. Sürekli gaf yapmaya başlayınca gazeteci sorular, gazeteciler soru soruyor. O yanındakine dönüyor. Ee, şey Osman Nuri Kabaktepe AK Parti İl Başkanı soru alalım mı diye ona soruyor. Yani o da yok almayalım deyince de geçiyor. Şimdi bu duruma düşüldü. E, bu bir kibir göstergesidir. Aynı şekilde Turgut Altınok'un kazanamayacağı belliydi Ankara'da. Yani Turgut Altınok Ankara'da hani çok böyle e, <clears throat> paşa, temiz böyle şey bir siyasetçi, örnek bir siyasetçi olarak ortaya çıkan bir isim değil. Keçiören Lord'u diyor. Ama Lord'u <laughs> diyordum. Ama Keçiören'de de kaybetti seçimi Mansur Yavaş'a. Hatta kendi sandığında çıkan oylar, oy kullandığı sandıkta çıkan oylar Mansur Yavaş'a çıktı. Bu da önemli bir şeydi. Ama bir başka kibir göstergesi Erdoğan'ın yeniden Refah'la ve Büyük Birlik Partisi ile konuşmayı reddetmesi oldu. Siz kimsiniz ki ben sizle konuşacağım dedi. Bunun faturasını nasıl ödedi biliyor musunuz? Sivas Büyükşehir Büyük Birlik Partisi'ne gitti. Şanlıurfa Büyükşehir Yeniden Refah Partisi'ne gitti. Yani faturayı çok ağır ödedi bu kibrinin faturasını. Siyasi kibirden söz ediyorum. Yoksa şahsi bir hakaret diye aklımdan geçmiyor. Siyasi kibir. Bunun faturasını Erdoğan çok e, ağır ödedi. Peki kazananlara geliyoruz şimdi. O kazananlarda zaten Fatih Erbakan'ı ben birinci sıraya yerleştiriyorum. Şeyi saymıyorum. Yani zaten İmamoğlu ve e, Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Yavaş kazandılar. Hani onları saymıyorum. Onun dışında kazananlar Fatih Erbakan. Fatih Erbakan en stratejik adımını <clears throat> bağımsız gireceğim seçime diye yaptı. Yetkin Report'ta hatırlayacaksınız, YouTube yayınımızda da çok bahsettik. Özel bir demeç almıştık. Orada AK Parti'nin yedek lastiği olmayacağını söylemişti. Olmadı ve <clears throat> seçimlerden genel il genel meclis oylarıyla üçüncü çıktı. İki tane biri büyükşehir olmak üzere Şanlıurfa ve Yozgat belediyelerini aldı. Toplam ilçe ve belde ile beraber altmış belediye almış oldu. Üçüncü sırada şu anda. Yani il genel meclisi oylarında ve belediye başkanlığı da üçüncü sırada önemlidir. Özgür Özel'i de kazananlar arasında sayabiliriz. Çünkü başarılı oldu. Bütün tartışmalara rağmen. Ya başarı gibisi yoktur ve başarı kusurları örter. Ee, Bir örnek vereceğim. Hani bu e, yeni politikaya ilişkin. O da Sinem Dedetaş. Bakın Erdoğan'ın da evinin bulunduğu Üsküdar, yani İstanbul'un muhafazakar semtlerinden Üsküdar'da e, öyle sağdan e, devralalım da bak muhafazakar seçmen bize oy versin filan değil. Gayet e, çağdaş mühendis bir kadın Sinem Dedetaş seçildi. Belediye başkanı Üsküdar'da seçildi. Yani öyle sağdan transferle efendim biz eski AK Partili'yi alalım, eski M H P'liyi alalım bak ona oy verirler. Seçmeni biraz enayi yerine koymaktı bu, affedersiniz. Öyle olmadı, seçildi. Kadın seç, kadın belediye başkanı sayısı daha da artabilirdi. İstanbul'daki oyları daha da artabilirdi. İlk aklıma gelen örneğin adalarda Aslı Öymen'i koyabilirlerdi. Kadıköy'de Tülin Hadi Kent Konseyi Başkanı, onu koyabilirlerdi. Ama dediğim gibi netice e, başarılı e, oldu. Daha da başarılı olabilirdi. E, bir kazananı daha söyleyeceğim. Özer Sencar, Metropol Araştırma Şirketi'nin e, başkanı, yöneticisi. E, yine hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta seçime bir hafta kala kendisiyle bir YouTube yayını yaptık uzunca. Siz de çok ilgiyle izlediniz. Orada dokuz puan farktan söz etti. Hatta ben inanamadım, tekrar ettirdim kendisine. Ya emin misiniz filan diye. Benim göremediğimi o bulgularıyla, hesaplarıyla ve akılcı tahminleriyle görmüştü. Mansur Yavaş için farkı söylemeye bile hani şey yapmadı, belki çok tepki gösteririm diye, hiçbir şekilde kapatılamayacak bir fark diye söyledi. Gerçekten de öyle çıktı. İki katına yakın. Mansur Yavaş iki katına yakın Turgut Altınok'u hani ezdi geçti Ankara'da. Ezdi geçti Ankara'da. Ee, böyle bir şey. Dolayısıyla ben Özer Sencar'ı, Özer Bey daha sonra Medyascope'da Ruşen Çakır'ın sorularını yanıtlarken de bu tutumunda ısrar etti. Hesaplarıma dayanıyorum, gözlemlerime dayanıyorum dedi ve kazandı. Onu da kazananlar listesine ekliyorum. Kaybedenlere de gelelim. Kaybedenler Erdoğan'ı şey yapıyoruz yani ayırıyoruz. Erdoğan e, hakikaten büyük kaybeden. Ve işte Erdoğan'ın Ankara'daki adayı Turgut Altınok, İstanbul'daki adayı Murat Kurum'u da ayırıyoruz. Yani onlardan bahsettiğimiz için. Diğer kaybedenlere geliyoruz. Bir, Meral Akşener. Meral Akşener ciddi kaybetti. Bakın dokuz altmış dokuz almıştı şeyde iki bin yirmi üç seçimlerinde ve bunu yüzde onun üstüne çıkaracağını bu hani keskin politikasıyla hedeflemişti. Ve daha çok da neredeyse Adalet Kalkınma Partisi ve Erdoğan'dan çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi üçteki müttefiki Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef aldı. Hem de nasıl hedef aldı? Bayağı sert şey yaptı.
siyaset yaptı. Hatta bana abla demeyin dediğinde Özgür Özel gene ya ablamızdır ne olur söyler filan dedi. Yarı yarıya düştü İYİ Parti'nin oyu. Yarı yarıya düştü. Bakın örnek e, size vereceğim. Ankara'da yüzde bire ulaşamadı İYİ Parti. Yüzde bire ulaşamadı. İstanbul'da Buğra Kavuncu yüzde bir buçuk iki civarında, tam kesinleşirse sayılar çıkar ama kendi oy kullandığı, kendi eşi ve kızıyla oy kullandığı sandıkta üç oy çıktı. Kendisi, eşi ve kızı diye tahmin ediliyor. Demek ki bu politika ters tepti. Dolayısıyla Meral Akşener de daha ilk seçimin ilk saatlerinden itibaren kendi partilileri tarafından istifaya çağrılmaya başlandı ki kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok eleştirmişti. Neden yenildiği halde istifa etmedi? İşte zaten o aday olmasaydı e, kazanırdık diye açıkça söyledi. Ki bu doğru da olabilir. Yani şimdi pek çok soru dün akşamdan beri siz izleyicilerden geliyor, okurlardan geliyor. E, efendim iki bin on dörtte işte keşke İmamoğlu ya da Yavaş olsaydı kazanamaz mı idi e, muhalefet diye. Evet, bence de bu soru çok yerinde, çok haklı bir soru olarak karşımıza çıkıyor. İkinci kaybeden Devlet Bahçeli. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları da yarı yarıya düştü. Yarı yarıya düştü ve hani elindeki Milliyetçi Hareket Partisi'nin elindeki pek çok belediye elinden çıktı. Bunlar içinde en önemlisi Manisa'dır. Manisa Büyükşehir Belediyesi'dir. Manisa Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz Manisa Özgür Özel'in de seçim bölgesi. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Bu hani bir şey, bir örnek daha vereyim. Kütahya Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ndeydi, İç Ege. Hani ben size e, söylemiştim ya İç Ege'de sürprizler olabilir diye. İşte o sürpriz, sürprizlerden biri Kütahya. bin dokuz yüz elliden bu yana ilk defa e, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı var Kütahya'da. Afyonkarahisar'da e, Burcu Köksal biliyorsunuz işte bu DEM Partililerle olan e, şeyi e, polemiği nedeniyle o da seçildi. Kütahya'yı Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldı Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla e, Devlet Bahçeli'nin de e, bu seçimin kaz-, kay, özür dilerim, ka-, kaybedenleri arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bir kaybeden daha size sayacağım. DEM Partisi. Şimdi DEM Partisi'nin e, durumunu ikiye ayıracağım. Bir tanesi hani bu taşımalı seçmen diye dezenformasyon merkezi yalanladı. E, ama taşımalı seçmenden ne kastediliyordu? Güvenlik gerekçesiyle e, DEM Parti'nin kazanma ihtimali olan Doğu ve Güneydoğu'daki illere asker sevkiyatı ve o askerler orada oy kullanmaya başladı. İşte kimi tatbikat dendi, kimi işte sınır güvenliği dendi. Ama bu, bu seçimin soru işareti olan, gölge düşüren unsurlarından biri olarak kayda geçti. Doğu ve Güneydoğu'daki şeyi bir kenara bırakıyoruz. O, onu ayrı bir durum olarak ele aldık ama Batı'da esas Kürt seçmenin e, yoğun olarak, yani sayısal yoğunluğunun fazla olduğu İstanbul, İzmir, Antalya, Mersin, Adana, Ankara o kadar değil ama Ankara'da da var. Ya buralarda demin aldığı oylar gerçekten e, kendi potansiyellerini, önceki potansiyellerini yansıtacak durumda değil. Yani İstanbul'da yüzde on on bir oy potansiyeli varken işte çıktı dört beş civarında, İzmir'de aynı şekilde. Yani bu neyi gösteriyor bize? Bunu da yine analiz etmiştik seçim öncesi bir ihtimal olarak. Ee, özellikle Batı'da, büyük şehirlerde diyelim, büyük şehirlerde, kozmopolit şehirlerde e, kimlik siyaseti çözülmeye başladı. Yani sadece kimlik siyasetiyle bir e, seçmen cezbetmenin e, çok imkanı e, kalmıyor gibi geliyor bana. İşte e, şeyi bir özetini yaptık. Yani ne olduğunu. E, bir dip dalga geldi, Erdoğan'ı vurdu. Temel olarak emeklilerin, emekçilerin tepkisiyle. E, bu Türk siyasetinde bir iklim değişikliğine yol açtı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kötü göründüğü noktada yükselişine e, tanık olduk. E, ve e, şeyden bu yana, hani kırk yedi yıldan bu yana en yüksek oy oranına çıktı. E, burada da tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ideolojik değil siyasi davrandığında, teşkilatına ve parti, yani teşkilatına ve çalışma tarzına güvendiğinde başarılı olduğunu da öyle transferlere, sağdan transferlerle falan değil, kendi teşkilatıyla başarılı olduğuna şey yaptık, gördük. Fatih Erbakan'ı ayrıca not ettik ee, ve hani Fatih Erbakan Türkiye'de siyasi İslamcı görüşün, milli görüş deniyor. Onun e, Erdoğan'dan sonraki e, şeyi, e, lideri olabileceğini kanıtladı. Yani bu da önemli bir şey. E, iki e, Türk Milliyetçisi Parti, yani e, Milliyetçi Hareket Partisi ve İyi Parti'nin bu seçimde e, oy potansiyellerini yarı yarıya düşürdüğüne de şahit olduk. Bu da keza bir kimlik siyasetinin çözülmesi olarak soru işaretlerini bıraktı e, aklımızda. Ama bu seçimi biz daha çok konuşacağız. Şimdi gündemimiz ne? Artık gündemimiz ekonomi. Bakalım Erdoğan e, ne yapacak, ne gibi adımlar atacak, Mehmet Şimşek e, ne gibi adımlar atacak, bunu hep, hep beraber göreceğiz. Ama seçim e, sonuçları hepimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.